Kadınlar seni seçecekler. Bir süredir benim kanalımı takip ediyorsan kadınların ilgi düzeyini arttıran dört şeyin olduğunu zaten biliyorsundur. İç değer, iç güç, zorlu erkek olmak ve ön seçim. Aktif olarak yüksek iç değer, iç güç ve zorlu erkek olarak meydan okumayı gösterebilirsin. Öte yandan ön seçim ise hemen göze çarpmayan bir şeydir. Bu arada ön seçimle ilgili birkaç video yapmıştım. Bunlardan sekiz yüz bin kere izlenen kızların senin peşinden koşmasını nasıl sağlarsın videosunu yukarı sağa koyuyorum. Bu videodan sonra seyretmeyi unutmayın. Şimdi yukarıda sağda çıkıyor. Ne demiştim? Ön seçim ise hemen göze çarpmayan bir şeydir. Bir kadına önceden seçilmiş olduğunu aktif olarak göstermek kendine güvenen bir erkek için daha zordur. Ön seçim doğrudan gösterilmekten daha çok varsayılan ve ima edilen bir şeydir. Öyleyse neden onu dört çekici erkek niteliğine dahil ettim? Çünkü göstermek kadar basit olmasa bile kadınların ilgi düzeyini yükselten dört şeyden biridir. Buna rağmen yine de ön seçimi göstermek mümkün müdür? Ve eğer öyleyse bunu nasıl yapmalısınız? Örneğin ilgilendiğin bir kızla tanıştın. Daha sonra da onunla buluştun ve ilgisinin biraz düşük olduğunu hissettin. Çünkü çok fazla ön seçim göstermiyordun. Yine de kadınları çeken diğer üç değeri gösteriyordun. Peki bu durumda ne yapabilirsin? Erkeklerin aklına ilk gelen şey WhatsApp'a veya sosyal medyaya başka bir kızla sıradan bir resmini koymaktır. Fakat bunun onu uzaklaştırabileceğinden korkarlar. Belki bunu bazen yapabilirsin ama aslında bu da ön seçime çok faydalı olmaz. İlk önce şunu unutma. Ön seçim birçok kadının senin peşinde olduğu anlamına gelir. Öyleyse şöyle düşün. Eğer sürekli olarak seninle dışarı çıkmaya, takılmaya, her zaman seni aramaya, mesaj atmaya ve bunun gibi şeyler yapmaya çalışan üç beş güzel kadın olsaydı ve ne zaman istersen harika bir kadın bulabileceğini bilseydin, illaki böyle bir şey sosyal medyaya koyar mıydın? Tabii ki koymazdın. Çünkü önceden seçilmiş bir adam bunu yapmayı genelde düşünmez. Ve çoğunlukla da diğer kadınlar bunu senin düşünmeyecek kadar meşgul olduğunu veya yapmaktan hoşlandığın şeylere odaklandığını düşünür. Ayrıca günün sonunda bahsettiğin şey kendini ona uygun hale getirmektir. Çekici bir erkek olduğunu kanıtlamaya çalışmaktır. Ve bunu kanıtlamaya çalışmak sizi daha az çekici kılar. Öyleyse kadınların dikkatini çekiyor ve hala bir kadını gerçekten seviyor olsaydın ama henüz ondan tam olarak emin olmasaydın nasıl davranırdın?
Meydan okuma yapmanız gereken bir şeydir. Randevular arasında çok fazla mesaj atmamak, her randevudan sonra ona tekrar çıkma teklif etmeden önce beş altı gün beklemek gibi. Yüksek iç değer ve güç göstermek de yapmanız gereken şeylerdir. Fakat ön seçim ise davranış şeklinize bağlıdır ve diğer üç erkek niteliğiyle ilgilidir. Şuna bir dikkat edin. Düşük iç değere ve düşük özgüvene sahip bir adam yanında beş güzel kadın ile bir kulübe girse ancak vücut dili kapalıysa ve özgüvensiz gözüküyorsa kadınlar bunu anlayacak ve etrafındaki ön seçim önemli olmayacaktır. Diyelim ki çok fazla seçeneği olan bir adam bugün zaten iki çok tatlı kadınla bağlantı kurdu ve sonra da kulübe tek başına gitti. Ya da bugün öğle vakti harika bir kadınla öğle yemeğine çıktı ve öğleden sonra başka bir harika kadınla randevuya çıktı. Ve sonra akşam yedide bir kadınla buluştu ki bu kadın erkeğin diğer iki kadınla çıktığını bilmiyor. Buna rağmen kadın adamdaki ön seçimi hissedecek ve ön seçim onun için işe yarayacaktır. Bunu kendiniz görmek istiyorsanız harika bir buluşmayı bitirdikten sonra dışarı çıkmayı deneyin. Diğer kadınlarla daha kolay tanıştığınızı muhtemelen fark edeceksiniz. Kız arkadaşınız ve eşiniz olduğunda daha fazla kadının sizinle flört etmesinin nedeni de budur işte. Kadınlar aç olmama durumunuzu hissederler. Son olarak bir erkeğin peşinden koşan tonlarca kadın olmasa bile o tür bir adam gibi davrandığı sürece bu işine yarayacaktır. Aç değilmiş gibi davrandığınız sürece aynı etki sizin için işe yarayacaktır. Öte yandan bir kadın hapisten yeni çıkmış olabileceğinizi veya altı yıldır cinsel açlık çektiğinizi anladığında ilgisini kaybeder veya bu sizin aleyhinize olur. Yani bir kadına hemen mesaj göndermediğinizde, örneğin çok fazla seçeneği olan bir adam beş kadına mesaj attığı ve herkese hemen cevap verecek vakti olmadığı için doğal olarak hemen mesaj göndermez. Benim size anlattıklarımı tam olarak takip ettiğiniz sürece ve bir kadına nasıl hissettiğinizi söyleyerek ön seçimi mahvetmediğiniz sürece ön seçim size avantajlar sağlayacaktır. Size son bir tüyo daha vermek istiyorum. Ön seçimi göstermek istediğiniz her seferinde kendinize şu soruyu sormanız yeterli. Hayatımda sürekli bana mesaj atan ve bana çıkma teklif eden beş tane gerçekten güzel, harika kadın olsaydı ve ben bir de özel olan bir kadınla hala ilgileniyor olsaydım, o zaman ne yapardım? İnan bana, eğer böyle düşünmeyi öğrenirsen olaylar senin için değişmeye başlayacaktır. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.